Herkese merhaba. Ben Simla Ozsezgin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Access Consciousness'ın muhteşem iki sınıfından bahsetmek istiyorum. Tam da Türkiye'ye gelmeme çok az kalmışken ve muhteşem sınıfları yapmaya hazırlanırken sorularınıza cevap olmak adına merak edilenleri topladım, derledim ve size basit bir dille anlatmaya çalışacağım. İlk eğitimimiz Access Consciousness'ta Access Bars sınıfı. Birçoğunuz bunu biliyorsunuz. Birçoğunuz yeni öğreniyorsunuz. Birçoğunuzun aklında bir sürü sorular var. Bakalım bugün sizlere daha kolaylıkla aydınlatmam için neler mümkün diyorum. Eğitimimiz Access Bars. Muazzam. Bence bu yüzyılın en muhteşem keşfi mi desem, en muazzam tekniği mi desem, onsuz biz ne yapardık mı desem, tabii bunu sormak istemiyorum. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur mu desem, hayatımı değiştiren, dokunduğum herkesin, etrafımdaki herkesin hayatını değiştiren muazzam bir teknik. Kendi kendinize de uygulayabileceğiniz, sadece bir günlük eğitimle öğrenebileceğiniz ve de uluslararası sertifikayla uygulayıcı olabileceğiniz muhteşem bir teknik. Biliyorsunuz Access Consciousness sadece kolaylıktan işlemeyi hedefliyor. Size bildiklerinizi gösteriyor. Zaten bildiğiniz, belki de hatırlamadığınız kapasitelerinizi, yeteneklerinizi ortaya çıkarmanıza yardımcı oluyor. Ve bu şekilde hem kendinize, hem sevdiklerinize, hem de etrafınızdaki herkese katkı olabiliyorsunuz. Gerçekten bundan daha iyi nasıl olur? Access Bars başımızdaki 32 sihirli noktadan oluşuyor. Bu noktaların her birinin ayrı bir işlevi, ayrı bir görevi var. Hepsinin ayrı bir adı var. Mesela bunlardan bazıları para, kontrol, yaratıcılık, farkındalık, şifa, neşe, hüzün, beden, cinsellik gibi devam eden 32 ayrı nokta. Biz bu noktalara sadece parmak uçlarımızla dokunuyoruz. Herhangi bir ovmak yok, masaj yok, sadece dokunuyoruz yumuşakça ve enerjileri çalıştırıyoruz. Alanda enerjiler çalışırken yatan kişi, yani alan kişi, bu eğitimi alan kişi, seansı diyelim, sadece izin veriyor, o kadar. İzin verip bariyerlerini indirdiği zaman aslında bu enerji bedeninde çalışmaya başlıyor.
Bu aslında eğitimin en muhteşem yanlarından birisi de yapan kişinin de aynı zamanda bu seansa alıyor olması. Yani aslında yapan kişinin verdiği bir enerji, herhangi bir güç yok. Burada her iki bedende de enerji dolaşmaya başlıyor. Buradaki amaç nedir? Dokunduğumuz noktalara bağlı olarak taşıdığımız bakış açılarımızı, yargılarımızı, aslında bazı yanlış bildiğimiz inançlarımızı, bizi sıkıştıran, limitleyen, her türlü işimize yaramayan, hiçbir şekilde bize hizmet etmeyen her şeyi bedenden yükünü atmak. Bedenimizde sıkıştırdığımız, ta çocukluğumuzdan itibaren başlayan, hatta geçmiş yaşamlarımızdan bu yaşamlara getirdiğimiz, bize bile ait olmayan pek çok bakış açısını, duyguyu, düşünceyi, hisleri bu seansla atabiliyoruz. Her bir seans takriben 1 saat, 1,5 saat arası sürüyor olup en az, en az 10.000 yıllık bakış açılarımızı temizliyor. İnanılmaz bir ferahlık düşünsenize, nasıl bir hafiflik. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bilgisayarınız biliyorsunuz dolunca ne yapıyoruz? Bazı dosyalarımızı siliyoruz. Onları formatlıyoruz ve ne oluyor? Bilgisayarımızda yeni bir alan açılıyor ve hızlanmaya başlıyor. Bedenimiz de aynı bu şekilde. Çok fazla doluyken o kadar çöple yeni yaratımlar yapamıyoruz. Yeniye yer açamıyoruz. Sürekli kısır döngü şeyler yaşayabiliyoruz. Bizim bedenimize bu alanı açmamız gerekiyor. İşte bu seans size her seferinde ayrı bir alan, ayrı bir olasılık kapısı açıyor. Ve sizin aslında fark etmenizi sağlıyor. Farkındalığınızı arttırıyor. Peki farkındalığımız artınca ne oluyor? Daha fazla seçim yapabiliyoruz. Daha fazla seçim yapabileceğimizi görüyoruz. Artık o olasılıkların alanını keşfetmeye başlıyoruz. Problemlere değil de, onları çözmeye değil de nasıl yeniden yapılandırabilirim, nasıl daha fazla olasılığa sahip olabilirim diye düşünmenizi sağlıyor. İnanılmaz muhteşem. Bedenin şifası, hücrelerinizin şifası, her seferinde kendinizi muhteşem hissettiğiniz, o hafifliği yaşadığınız inanılmaz bir seans. Bu eğitimde size bu eğitimde öğrettiğimiz bütün soruların, proseslerin ve nasıl uygulayacağınızla ilgili tekniğin manuelini ve o başımızdaki noktaları gösteren şablonları sizlere veriyoruz. Elinizde muazzam bir kitap, muazzam şablonlar ve bu eğitimi öğrenmiş olarak bu sınıftan ayrılıyorsunuz. Her bir eğitimde, yani katıldığınızda bu eğitime o bir gün içinde siz 2 seans uygulayarak nasıl uygulandığını öğreniyorsunuz. Aynı şekilde siz 2 seans alarak nasıl seansı da almış oluyorsunuz. Yapan kişi de bu seansı aldığı için aslında toplamda 4 seans almış oluyorsunuz. Muazzam prosesler öğreniyorsunuz.
Sizin aslında altta yatan, sizi durduran, aslında sizi limitleyen bakış açılarını yıktığınız muhteşem soruları ve prosesleri, araçlarımızı öğreniyorsunuz ve muazzam bir şekilde yeni realitenize adım atmak üzere bu sınıftan sadece bir günde bu sistemi öğrenip bütün bu hediyelere sahip olarak ve üstünüzdeki de yükleri atmış olarak muhteşem bir hafiflikle oradan ayrılıyorsunuz.
Ayrılıyorsun.
Bundan daha iyi nasıl olur? Gelelim ikinci eğitimimize. İkinci eğitimimiz ileri seviye eğitimi olan Access Foundation eğitimi. Adından da anlayacağınız gibi Access Foundation sizin aslında realitenizin temelini değiştiren, temelini yeniden yapılandıran bir eğitim. Her yıl kurucusu sevgili Gary Douglas ve yardımcı kurucusu Dr. Dain Heer tarafından küresel bir Global Foundation'la birlikte kitabımız değişiyor. Yenilikler ekleniyor. Enerjilerimiz muhteşem bir şekilde yenileniyor. Ve bana göre herkesin her sene alması gereken, her katılanın ayrı realitesinin tekrar tekrar değiştiği, benim de her seferinde yapmaktan hem çok mutlu olduğum, hem de gerçekten insanların hayatlarındaki o değişimlerin yarattığı etkileri görmekten çok keyif aldığım muhteşem bir eğitim. Bu eğitimimiz 4 gün sürüyor. 4 gün boyunca aslında hem bedenleriniz şifalanıyor hem de realiteniz parçalanıyor diyebilirim. Bu birazcık korkutucu gelmesin lütfen. Biliyorum değişimi çoğu insan sevmiyor. Ama biz buradaki değişime realitemizi büyütmek, genişletmek ve aslında arzu ettiğimiz, belki de seçemediğimiz o realiteyi yaratmak adına değişimden bahsediyoruz. Ailemize ait olan, bize ait olmayan bir sürü inancı, bakış açısını öğrendiğimiz şeyleri hayatımızda devam ettirmeye çalışıyoruz bir inanç olarak. Ama aslında hiçbir şey bilmeseydiniz, şu anda bu realiteye adım atmış olsaydınız ve sadece şu 10 saniye içinde bir realite seçmeniz gerekseydi neyi seçerdiniz? Gerçekten yaşamınızın nasıl olmasını isterdiniz? Etrafınızda kimlerin olmasını, nerede yaşamak isterdiniz? Nasıl bir hayatınız olsun isterdiniz? Gerçekten o istediğiniz aslında hayat ya imkansız değilse, ya onu yaratmak için sadece bazı basit araçlara ve bazı seçimlere ihtiyacımız varsa, gerçekten seçiyor muyuz? Dünyamızın yaşadığı bu zor zamanlarda seçmenin bile imkansız hale geldiği, hatta hayal kurmanın bile imkansız hale geldiği bu günlerde aslında seçen insanların nasıl yarattığını gördüğümüzde, onların ne yaptığını gördüğümüzde, işte elimizde muhteşem bir efsane bir hazine var dediğimizde Bu Foundation eğitimi tam da sizin için bu noktada işin içine giriyor. Ne yapıyoruz? Bu 4 gün boyunca gerçekten beden sadece bir günde bu sistemi öğrenip bütün bu hediyelere sahip olarak ve üstünüzdeki de yükleri atmış olarak muhteşem bir hafiflikle oradan ayrılıyorsunuz. Bundan daha iyi nasıl olur? Gelelim ikinci eğitimimize. İkinci eğitimimiz ileri seviye eğitimi olan Access Foundation eğitimi. Adından da anlayacağınız gibi Access Foundation sizin aslında realitenizin temelini değiştiren, temelini yeniden yapılandıran bir eğitim. Her yıl kurucusu sevgili Gary Douglas ve yardımcı kurucusu Dr. Dain Heer tarafından küresel bir Global Foundation'la birlikte kitabımız değişiyor. Yenilikler ekleniyor. Enerjilerimiz muhteşem bir şekilde yenileniyor. Ve bana göre herkesin her sene alması gereken, her katılanın ayrı realitesinin tekrar tekrar değiştiği, benim de her seferinde yapmaktan hem çok mutlu olduğum, hem de gerçekten insanların hayatlarındaki o değişimlerin yarattığı etkileri görmekten çok keyif aldığım muhteşem bir eğitim. Bu eğitimimiz 4 gün sürüyor. 4 gün boyunca aslında hem bedenleriniz şifalanıyor hem de realiteniz parçalanıyor diyebilirim. Bu birazcık korkutucu gelmesin lütfen. Biliyorum değişimi çoğu insan sevmiyor. Ama biz buradaki değişime realitemizi büyütmek, genişletmek ve aslında arzu ettiğimiz, belki de seçemediğimiz o realiteyi yaratmak adına değişimden bahsediyoruz. Ailemize ait olan, bize ait olmayan bir sürü inancı, bakış açısını öğrendiğimiz şeylere hayatımızda devam ettirmeye çalışıyoruz bir inanç olarak. Ama aslında hiçbir şey bilmeseydiniz, şu anda bu realiteye adım atmış olsaydınız ve sadece şu 10 saniye içinde bir realite seçmeniz gerekseydi neyi seçerdiniz? Gerçekten yaşamınızın nasıl olmasını isterdiniz? Etrafınızda kimlerin olmasını, nerede yaşamak isterdiniz? Nasıl bir hayatınız olsun isterdiniz? Gerçekten o istediğiniz aslında hayat ya imkansız değilse, ya onu yaratmak için sadece bazı basit araçlara ve bazı seçimlere ihtiyacımız varsa, gerçekten seçiyor muyuz? Dünyamızın yaşadığı bu zor zamanlarda seçmenin bile imkansız hale geldiği, hatta hayal kurmanın bile imkansız hale geldiği bu günlerde aslında seçen insanların nasıl yarattığını gördüğümüzde, onların ne yaptığını gördüğümüzde, işte elimizde muhteşem bir efsane bir hazine var dediğimizde bu foundation eğitimi tam da sizin için bu noktada işin içine giriyor. Ne yapıyoruz? Bu 4 gün boyunca bedeninizi aslında tasarlandığı hale getiren muhteşem beden proseslerini öğreniyorsunuz.
Access Consciousness'ın ne kadar ileri seviye eğitimlerini almış olursanız alın, ne kadar yıllardır Access'in içinde olmuş olursanız alın, dönüp dolaşıp tekrar tekrar uyguladığımız beden prosesleri Access Foundation'ın içindeki beden prosesleri. O yüzden benim için çok kıymetli olan bu eğitim gerçekten katılan herkesin realitesini her seferinde şöyle bir muhteşem bir şekilde değiştirerek muazzam olasılıkları hayatlarına katmaya devam ediyor. Bedenlerimiz şifalanıyor, bağışıklığımız güçleniyor, hücrelerimiz yenileniyor. Dediğim gibi bedenin tasarlandığı hale geliyor. Bunun yanında kullandığımız araçlarla, entity temizliğinden tutun da gerçekten parayla ilgili, ilişkilerinizle ilgili, bedenlerinizle ilgili muazzam kolaylıklara ulaşacağınız muhteşem araçları öğreniyorsunuz. Ve enerji de durmadığı için, her zaman yenilendiği için ki Access'in en sevdiğim kısmı burasıdır. Her sene değişen bu enerjilerle Access Foundation enerjisi de değişiyor. Ve bakalım gerçekten bu eğitime katılanlarla biz neler yaratacağız. Access Bars bir günlük eğitimi ve Access Foundation 4 günlük eğitimi aldığınızda gerçekten hayatınızda neler ortaya çıkabilir? Daha önce seçmediğiniz neleri seçebilirsiniz? Size, bütün sevdiklerinize, hayatınıza ve hatta olduğunuz o muhteşem hediyeyle siz evrene nasıl bir katkı olabilirsiniz? Evet, eğitimlerimi seçenlere, eğitimlerime katılmayı seçenlere gerçekten ta Amerika'dan Türkiye'ye bu eğitimleri vermeye geliyorum. Eğer seçerseniz aşağıdaki linke kayıt linklerini bırakacağım. Oradan ya da telefonlarımı bana ulaşabilirsiniz. Birlikte neler mümkün diyorum. Bu arada Access Foundation eğitimini almak için Access Bars eğitimini almış olmak gerekiyor. Ön koşul olarak bunu da belirteyim. Bundan daha iyi nasıl olur diyorum. 5 günlük muhteşem bir serüven. Bunu kendinize hediye etseniz, kendinizi seçseniz ve kendiniz için bu muhteşem hediyeyi verseniz gerçekten hayatınız 5 yıl, 10 yıl içinde neye dönüşürdü? Bakın bakalım enerjiye. Eğer hafif geliyorsa sınıflara bekliyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle sarılıyorum. Neşeyle kalın.